Arkadaşlar merhaba. Ee, kızım için bir tablet alacaktım. Bayağıdır da internetten bakıyorum, araştırıyorum. Fiyatları kıyaslıyorum, özelliklerine vesaireye bakıyorum. Samsung'lara baktım, diğerlerine de baktım. Fiyat performans olarak en cazip olan Casper L yirmi geldi. Ee, bin beş yüz lira bunun şu andaki fiyatı. Bunu satın aldım. Bayağı bir dediğim gibi özelliklerine vesaireye baktıktan sonra aldım. İstedim ki bir video çekeyim bununla alakalı. Hem kutu açılımı hem özellikleri hem hızı. Ee, bundan sonra tablet alacak arkadaşlar en azından bu kadar araştırmamış olurlar. Bu video belki yardımcı olmuş olabilir. Öncelikle sekiz çekirdek işlemci var. üç gigabayt D D R üç RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızası var. Android işletim sistemi zaten. on nokta bir inç I P S ekran var. Oldukça büyük bir ekranı var. iki megapiksel ön kamera, sekiz megapiksel arka kamerası var. Kablosuz bağlantısı ve Bluetooth'u var. dört buçuk G uyumlu. Bir de kılıf hediyeli diye bir ibare var üzerinde. Şimdi açıyorum. Öncelikle cihaz bu şekilde arkadaşlar. Oldukça büyük. Gayet güzel görünüyor. Tasarımı şık. Kutusunda başka ne var? Bakalım. Ee, sim kart çıkartmak için iPhone'larda da olan şu tarz küçük ataç tarzında bir aparat var. Sim kart takıp çıkartma yuvası için. Ee, böyle bir kablo var. Şarj kablosu. Şarj başlığı. Kullanım kılavuzu. Garanti belgesi. Bunları da kenara alalım. Bir de kendi içinden çıkan bu şekilde bir kılıf var arkadaşlar. Böyle suni deri, sert plastik karışımı bir malzeme. Ama güzel yani. Şık. Düşünmüş koymuşlar. Bunu aldık kenara. Şurada kart yuvası var arkadaşlar. Hem sim kart, hem hafıza kartı aynı yuvada. Dediğim gibi şu küçük ataç gibi malzemeyle çıkarıyorsunuz. Onun dışında altında iki tane hoparlör çıkışı var. Başka da bir şey yok. Şimdi ben bunu açacağım. E, gerekli kurulumlarını, ayarlarını yaptıktan sonra hızına, internetine vesaireye de bakacağım. Videonun devamında hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar tabletin ayarları bitti. Ayarları biraz uzun sürdü. Ama bitti. Bunun ekranı, ana menüsü genel olarak Samsung telefonlarla birebir aynı. Sonuçta Android. Ee, bütün ayarlarını falan yaptım. Yani gayet hızlı. Yani internette bir şey aradığınızda çok çabuk bulabiliyorsunuz. Sitelere falan çok hızlı girebiliyor.
Böyle görüyorsunuz. Çözünürlüğü falan gayet güzel. YouTube'a girdim. Kendimi bulayım. Buldum. Yani gayet hızlı gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çözünürlük çok iyi, ses çok iyi, e, hızı çok iyi. Hemen hemen bir saattir kurcalıyorum ben. Şarj yüzde doksan üç, yüzde doksan dörtlerde falandı açtığımda. Hiç şarja koymadım. Şu anda yüzde yetmiş dörde düşmüş. Yani yüzde on falan gitmiş ortalama. Bir saattir kullanıyorum. İlginç yani. Şarjı gayet iyi gibi görünüyor. Çözünürlük çok güzel. Ekran çok iyi. Hızı da gayet iyi. Ya fiyat performans olarak gayet başarılı bir alet. Alet bence alınabilir arkadaşlar. Yani bu paraya bu alet bence gayet başarılı. Tavsiye ederim. İyi günlerde kullanalım diyelim.